Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaçış koşu kafalar oynuyoruz. Yanlış da olabilir. Aa, kafa geliyor bana, anlatırken kafa geliyor. Aa! İmdat, imdat. Arkadaşlar, ben bunu seçtim. Bir dahaki de Roblox oynayayım ama ne oynayayım? Onu Roblox'ta ne oynadığımı yazın, ben de Roblox'ta yorumlarınıza bakarım. Yorumlarınıza bakarım. Seçerim işte birini. Herkes sevdiği bir Roblox oyunu seçerim. Öyle seçerim. Seçerim. Şuradan mı gidiyoruz? Seçerim arkadaşlar ben. En güzelini oynarım. Yani siz yazın yeter ki. Dur. Bir saniye, nereden gidiyorduk? Şuradan. Şuraya atlıyorsunuz, hiçbir şey olmuyor, haberiniz olsun. Böyle gidelim. Arkadaşlar, bir taktik var. Bunu kafasına atlayınca ölmüyorsun. Gerçekten ölmüyorsun. Alın atladı. Bakın. Alın. Pardon. İş. Arkadaşlar. Burada ne yazıyor? Kontrol noktası. Bunun sesini de kıstım beni duymanız için. Aa! Agaya, agaya. Yere bakıyor. Burada bir tuzak oldu. Burada mı? Evet, burada. Ay. Atladım. Evet, aşama 2'ye geçtik. Aşama 1'de video bitmiyor. Arkadaşlar, ben bunu sizi çok bekletmeyeceğim. Merak etmeyin. Az bekleteceğim. O paramı, o para, 50 para kılıcı kaç para ki he Roblox'la? Maskeymiş. Paramızı harcamak istemiyorum boş boş yere. Uçuyor muyuz uçmuyor muyuz belli değil zaten. Kaçtık kaçtık. Aa! Abi bu böyle yiyeceğimize ha ha demesi bir sinir bozuyor. Yapan kişiyi söyleyeceğim ya, öyle olmasın. Kim yaptıysa. Aa, burada ok var. Burada ok var, aşamaya basıyoruz. Aşama noktası gene. Yazı yazmıyor ama aşama noktası.
Şuradan gitsem. Şimdi şuraya bir bakalım, kapı olduğu yerden buraya hoppa dedim. Şuraya nereye? Şurada kapı nerede var? Orada var. Oraya hoppa. Ay. Direkt gidiyorsun. Biz bakacağım. Hayır. Buraya gitmedim. Geç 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 geç. Arkadaşlar lütfen yorumları yazın. Bir dahakine ne oynayayım? Brawl Stars oynayacağım. Ama siz de bir yazın gene de. Ben en çok tabii ki topluluğa yazacağım. Oradan herkes seçecek. En çok yazan, ay öldüm ya. En çok toplulukta en çok toplulukla beğeni alan ve onu isteyeni oynayacağım yani. Ben Brawl Stars oynayacaktım. Sizi kırmayayım dedim. Onu da oynarım yani. Aa. Sinirim. Sinir geldi. Şimdi bir sinir geldi. Alala, alala, alala. Ya oradan bir gider misin? Şimdi onu bir içeriye sokacağım. Kafasını atlamak istiyorum. Ya niye kafasını atlayamıyorum? Burada kaldı. Daha 5 dakika oldu. Ben hala buradayım ya. Ağlayacağım ya. Geçtim. Tamam geçtim. Ay. Bu labirent bile. Labirentmiş. Şimdi şuradan gelişi buraya yapacağım ama burası da zor. Ölüyorsun direkt. Arkadaşlar size gene toplulukta fotoğraf alacağım. Karakterimi ne yapayım? Bir de toplulukta gene bir şey alacağım. Hangi video çekeyim? Bu sefer yeni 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 oyunlar yapayım. Onları da seçeneğe koyacağım arkadaşlar. Siz istediğinizi seçin. En çok beğeni alan, en çok istenenleri seçmeyin. Siz istediğinizi seçin arkadaşlar. Yorumları da yazabilirsiniz. Ay ölmemiş. Arkadaşlar ben bir farklılık bulmadım ama özel gücümün olduğunu sanıyorum diye söyleyeyim mi? Çünkü de arkadaşlar ben anneme demiştim. Bir gün, 2 gün, ay 3 gün önce anneme dedim. Anne öğretmenim ödev vermez ya dedim. Sonra Sonra bir gün sonra gene öğretmen ödev vermeyeceğim dedi. Yani benim özel gücüm mü var sandım. Ben anneme dedim öğretmen ödev vermez dedim. Ve sonra da öğretmen gerçekten de ödev vermedi. Yani bu da bir şaka gibi yere düşmüş. Kaç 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 kaç. Aşama 3'e geçtik sanırım. Evet, aşama 3. Asla. Arkadaşlar aşama 4'ü de bitireyim. Aşama 4'ü de bitirince şuraya bakın. Siz göremiyorsunuz. Burada bir kaslı bir adam var. Görenler görebiliyorsunuz. Göremeyenler de gözlük takıp görsün. Şey daha diyeceğim. Bu aşama 4'ü de yapayım çünkü 7 dakika olmuş. Aşama 4'ü de yapayım, video bitsin arkadaşlar. Bu arada kafaların üstüne atlayabiliyorsunuz. Bu da iki kafa yeni çıkmış. Elimle gösteremiyorum ben. Siz görüyorsunuz. Şöyle şuradan geç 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 geç. Taktik. Taktik verdim size. Siz de oynuyorsanız böyle bir taktik var. Bunu yapabilirsiniz. Oyunun ismi de neydi ya? Unuttum. Ya size söyleyemiyorum. Şurada bir şey mi var? Kilitliymiş. Oyunun ismi de, ben bir tane cümle atladım. Siz koşu kafalar yazın. Gene de çıkar arkadaşlar. Böyle kafa resmi olan. Evet, size gösterdiğim kaslı bir kafa vardı. İşte bu. Bakın bu. İlk defa yeni görüyorum. Ben tabletimle oynadım. Aşama 7'ye geldim. Gerçekten. Ben yalan söylemem. Aşama 7'ye geldim. Öyle hatırlıyorum ama çok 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 uzun önce gelmişti. Size bir taktik öğreteceğim. Şunu bir çıksın şu. Çıksın. Evet, taktik bu. O kenardan geçin. Bir kafayı da üstüne atlayın. Ben de üstüne atlıyorum hep. Bakın. Ay bir de yakalayamıyorsunuz, bir de yakaladım diyorsunuz. Şuradan kenardan geçiyorum. Şuraya bakın arkadaşlar. Buraya geçince ne oluyor? Bir dur. Kendime böyle bir yapayım. Geçince ne oluyor? Dönüyorsun. Kafada ortada olursa böyle oluyor ama kenardan geç. Kenar varmış gibi böyle kenardan geç. Değerse kafasını yer ha ha der. Aa, ya ne oluyor ya? Ne oluyor?
Ağlayacağım ya. Ben neredeyim? Burada mıyım? Buraya mı yapıyorum? Yok, buraya yapıyordum. Hızlı olayım ya. Bu aşamayı bitiremezsem sizi çok bekletmiş olacağım. Sizi bekletmek istemiyorum ben. Çok beklettim. Burada ne yapıyoruz? Kafanın üstünden hoppa atla, atlayamazsan da üstüne gel arkadaşlar. Üstüne gelince ölmüyorsun. Bunu Eylüller de oynamıştı. Kardeşim izliyor. Ben hiç izlemiyorum. Sadece Wednesday bölüm bölüm falan filan izliyorum. Oyun videolarını hiç izlemiyorum. Bu ne ya? Burada bir tane ağlayacağım. Telefonu da düşürdüm. Ne oluyor ya? Abi ne oluyor? Şuradan bir geçebilirsem geçeyim, geçeyim. Şu kenardan niye geçilmiyor? Geçmek istiyorum. Tamam, geçtim, geçtim, geçtim. Zıplıyorum. Zıpla zıpla. Ne yapacağım? Evet arkadaşlar. Şimdi size bay bay edeyim. Çok bekletmeyeyim. Hemen bay bay kutuda açalım. Bay bay. Size bir şey diyorum. Her videoda bunu demek istemiyorum ama hiç kimse yapmıyor. Zaten hiç kimse beni sevmiyor. Üzülüyorum. Abone olun. Like atın. Bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum. Seviliyorsunuz. Unutmayın. Bay bay. Videomuz bitmiştir. Size söz verdiğim gibi bitti.